Sevgili dinleyiciler, mahallemizin değerli sakinleri kupanın final maçındayız. Ben spikeriniz, mahalleliniz Rüstem. Futbol oynamak için her şey mükemmel. Bütün yukarı mahalle hakem Basri'nin karşılaşmayı başlatacak düdüğü çalmasını bekliyor ve heyecan zirvede. Maç başladı sayın dinleyiciler. Top Kamil'de. Kamil'i orta sahada Hayri karşıladı. Kamil Hayri'ye müthiş bir çalım attı. Hayri Kamil'i arıyor. Kamil kaleye doğru ilerliyor. Akın'a orta yaptı. Akın uçarak kafa attı. Top kaleye giderken Sevim yakalamaya çalıştı ama direğe çarptı ve out. Sevim'in kale vuruşuyla oyun başladı. Top Hayri'de. Hayri Kamil'in üzerine gitti. Şık bir çalım attı. Kamil neye uğradığını şaşırdı sevgili dinleyiciler. Hayri topun gelişine bir vole vurdu. Füze gibi gitti ama Hale topu harika bir refleksle kurtardı sayın dinleyiciler. Böyle bir kaleci görmedim ben. İnanılmaz bir kurtarış yaptı. Şimdi top Kamil'de. Kamil Mert'le karşı karşıya. Mert'in sağından atıp solundan geçti ama Hayri arkadan geldi, Kamil'e bir faul yaptı. Hakem Basri elini arka cebine götürdü. Bu hakemin lakabı kırmızı kartçı Basri. Kesinlikle kırmızı kartı çıkaracaktır. Hakem bir kart çıkardı ama kartın rengini ben buradan göremedim sayın seyirciler. Hakem Basri Hayri'ye önce nüfus cüzdanını sonra sarı kartını gösterdi. Biz de şaşırdık. Kırmızı kartını bu kez kullanmadı hakem Basri. Şimdi faul atışını Akın kullanıyor. Akın kaleye doğru orta yaptı. Kamil topa harika bir rövaşata vurdu. Top kaleci Sevim'in başının üstünden ağlara takıldı. Gol! Müthiş bir gol sevgili mahalleliler. Sevgili dinleyiciler. Ve maç hakemin düdüğüyle tekrar başladı. Hayri Mert'e pasını verdi. Mert Akın'a bir vücut çalımı attı. Kamil'le karşı karşıya şimdi. Kamil'i de geçti. Şimdi kaleciyle karşı karşıya. Akın'ın arkadan bir müdahalesi var abi yine. Mert yerde ve hakem Basri penaltıyı çaldı. Hakem Akın'a bir kart gösterdi. Kırmızı kartçı Basri bu kez affetmeyecek herhalde. Kartın rengini yine göremedim sayın seyirciler. Evet, hakem bu defa da ehliyetini gösterdi. Sonra sarı kartını çıkardı. Hakeme itirazlar var ama karar değişmeyecek her zamanki gibi.
Ama ama lütfen yapmayın. Hakem Bey. Ay.
Hayri topu aldı, penaltı noktasına koydu. Stat heyecandan sessizliğe büründü. Hayri gerildi. Topa vurdu, top bir tarafa, Hale bir tarafa. Durum şimdi bir bir sayın dinleyiciler.
Ee?
Evet sayın dinleyiciler, maç bitti. Hakem Basri son düdüğü çaldı. Penaltı atışlarını yaptırmıyor. Kazananı kaybedeni önemli değil. Çünkü Rafadan söz konusu olduğunda her zaman dostluk kazanır. <laughs>